Kıyılarımızdaki halk, yaşayan halk denizden biraz uzak duruyorlar. Yani plaja gidip güneşleniyorlar, yüzüyorlar ama yelken sporla hiçbir şey ilgileri olmuyor. Bu biraz tabii mali bir külfeti de var, o yüzden de olmuyor olabilir. Denizden korkulur. Özellikle Karadeniz'de çok korkulur. E, bu korkuyu yenmelerine uğraşıyoruz. Rallileri düzenliyoruz. Rallilerde prova üzerinde seyirler yaparak biz e, kıyıdan bizi izleyen halkın da denize imrenmesini, bizlere, yelkenlilere özenmesini istiyoruz. Biz de böyle bir rally ile bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayalım istedik. İyi de oldu ama bu bir gecelik bir günlük değil, bence yüz gecelik bir şey olsa daha iyi olur kutlansa. yüzüncü yıl çünkü bir daha olmaz. Biz yüz birinci yılda yapalım istiyoruz. Keyifle inşallah arkadaşlarla daha kalabalık olarak yine bu kıyılarda yelken basacağız. Çok destek veriyorlar bize. İstiyorlar da gelmemizi. Bu desteklerin devamını diliyoruz.
Kendilerini burada Büyükşehir Belediyesi olarak ağırlıyoruz. E, Mersin'imizin tarihi ve doğal güzelliklerinin olduğu yerleri gezdiriyoruz. Bu süre içerisinde kendileriyle güzel vakit geçirdik. yüzüncü yılı biz e, bütün Mersin'de kutluyoruz. Köylerimizde, yaylalarımızda kutluyoruz. Buna başlayalı e, Temmuz ayında başladık bu faaliyete. Bir otobüsümüz var giydirilmiş. Sporla hiç tanışmamış çocuklarımızı sporla buluşturuyoruz yaylalarımızda yazın özellikle. Şimdi de yayladan indiler e, mahallelerde. Amacımız sekiz yüz altı tane mahallemize de e, gidebilmek, orada çocuklarımızı sporla buluşturmak. Her gittiğimiz köyde sekiz tane sporla çocukları tanıştırıyoruz. Eğlenceli bir şekilde onlara spor yaptırıp sporu öğrenmelerini sağlıyoruz, teşvik ediyoruz spora. Amatör spor kulüplerine e, nakdi katkı törenimiz var. Büyükşehir Belediyesi olarak ciddi katkı veriyoruz her yıl kulüplerimize. Bu gelenekselleşmiş bir şey. Onun haricinde e, en önemlisi de on Aralık'ta yapacağımız Mersin Maratonu. Uluslararası düzeyde yapılıyor. E, İstanbul Maratonu ve Mersin Maratonu Türkiye'deki iki büyük organizasyon bu e, takvimde, Uluslararası Federasyon'un takviminde. yüzüncü yıl etkinliklerimiz hep devam edecek.
Rally programında Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer bize gerçekten çok büyük destek vermiştir. Ee, onun adına biz e, bu plaketi Serdar Bey'e takdim ediyoruz.
Peki. Teşekkür ederim.
Başkanım, buraya bakabilir miyim?